Herkese merhaba, ben Diyet Asistan diyetisyenlerinden Gizem. Bugün sizlere laktoz intoleransı ve belirtileri hakkında detaylı bir şekilde bilgi vermek istiyorum. Siz de ideal ağırlığınıza ulaşmak ve sağlığınızı korumak için bir beslenme programına sahip olmak istiyorsanız haftanın 7 günü boyunca iletişimde olabildiğiniz online diyet programımıza katılmak için aşağıdaki WhatsApp linkine tıklayarak bizimle iletişime geçebilirsiniz. Şimdi konumuz olan laktoz intoleransını anlatmaya başlayalım. Laktoz, glikoz ve galaktozun birleşmesiyle oluşan sütün yapısında doğal olarak bulunan bir süt şekeridir. Laktaz ise laktozu glikoz ve galaktoza parçalamakla görevli olan ve ince bağırsaktan sentezlenen bir enzimdir. Eğer vücutta yeterli olarak laktaz enzimi sentezlenemezse laktozun bağırsaklardaki sindirimi ve emilimi zorlaşır. Bunun sonucunda vücutta laktaz enzimi yetersizliğinden kaynaklanan sağlık sorunları laktoz intoleransı olarak tanımlanır. Laktoz intoleransı hayati bir tehlike oluşturmaz ancak çeşitli sağlık sorunlarına neden olarak yaşam standartlarını olumsuz yönde etkileyebilir. Belirtilerin oluşması besinlerle alınan laktozun miktarına, mide boşalma hızına ve bağırsak mikrobiyotasına göre farklılık gösterir. Belirtiler genellikle laktoz içeren besinler tüketildikten yarım ile 2 saat sonra ortaya çıkar. En belirgin semptomu diyare şikayetidir. Bununla birlikte bulantı, baş ağrısı, kusma, karında kramplar, kas ve eklem ağrıları gibi sağlık problemleri görülür. Bu şikayetleri minimuma indirebilmek için tanının doğru konması önemlidir. Tanının konabilmesi için ince bağırsak biyopsisi, laktoz tolerans testi ve laktaz nefes testi gibi çeşitli testler yapılabilir. İnce bağırsak biyopsisi direkt olarak laktaz enzim seviyesini ölçer. Ancak testin uygulanması zor olduğundan en az tercih edilen yöntemdir. Laktaz tolerans testinde ise vücuda laktoz yüklemesi yapılır. Bu yükleme öncesi ve sonrasında kan glikoz ölçümü yapılır ve değişim tespit edilir. Tüketim sonrasında kan glikozunda maksimum 20 mg bölü desilitre artış olması tanının konmasını sağlar. Laktoz nefes testinde ise vücuda belirli bir miktar laktoz alındıktan sonra nefeste hidrojenin ölçülmesiyle uygulanan testtir. Normalde nefeste hidrojen bulunmazken laktoz intoleransında laktozun sindirilememesinden kaynaklı hidrojen gibi çeşitli gazlar oluşur. Laktoz intoleransının tek tedavi yöntemi beslenme düzeninin değiştirilmesidir. Tüketiminin sınırlandırılması gereken besinlere dikkat edildiği ve bu tarzdaki beslenmenin yaşam standartı haline getirdiği beslenme düzeni sayesinde şikayetler ortadan kalkmaktadır. Süt ürünlerinin kontrollü bir şekilde beslenmeye eklenmesiyle zamanla bağırsakların laktoza duyarlılığı azalmaktadır. Az miktarlarda başlayarak beslenmenize eklediğiniz süt ürünlerinin tüketim miktarını zaman içinde arttırarak laktoz intoleransı probleminizi çözebilir ya da en azından şiddetini hafifletebilirsiniz. İnek sütü ve süzme, lor, çökelek gibi yumuşak ve işlenmiş peynirleri tüketmemelisiniz. Özellikle primer laktoz intoleransınız var ise bu besinlere ek olarak krema, yoğurt, kaymak, tereyağı, margarin, süt tozu, dondurma, salep, sütlü tatlılar tüketilmemelidir.
Süt içiyorsanız laktozsuz süt içmelisiniz. Laktoz içermeyen süt ürünleri de tercih edebilirsiniz. Laktozsuz peynir, laktozsuz yoğurt, laktozsuz kaşar peyniri tüketebilirsiniz. Özellikle eski ve yarı eski peynirlerde laktoz seviyesi düşüktür. Bu yüzden peynir alırken aldığınız peynirin 3 aydan uzun bir süre önce yapılmış olmasına dikkat etmelisiniz. Laktaz enziminin yetersiz olduğu durumlarda tamamen laktozsuz diyet gerekli değildir. Bu yiyecekleri belirli bir süre tükettikten sonra normal süt tüketebilirsiniz. Laktaz enziminin yetersiz olduğu durumlarda tamamen laktozsuz diyet gerekli değildir. Bu yiyecekleri belirli bir süre tükettikten sonra normal süt tüketebilirsiniz. İntoleransı olan kişilerin çoğunun bir bardak sütteki 12 gram laktozu tolere edebildiği bildirilmiştir. Bir su bardağı kadar normal süt içerek vücudunuzun tepkisini gözlemleyebilirsiniz ve vücudunuzun kalsiyum ihtiyacını karşılamak için kalsiyum içeren diğer besinleri tüketmeyi ihmal etmemelisiniz. Laktoz intoleransı olan kişiler için laktait adı verilen bir enzim üretilmiştir. Bu enzim sıvı ve tablet şeklinde satılmaktadır. Sıvı şeklinde olanı süt tüketilmeden 24 saat önce süte eklenir. Tablet şeklinde olanı ise süt ve süt ürünleri içeren besinler tüketilmeden hemen önce çiğnenmelidir. Ayrıca inek sütü alerjisi ile laktoz intoleransı karıştırılmamalıdır. Çünkü inek sütü alerjisinde bağışıklık sistemi inek sütünde bulunan proteine alerjik bir reaksiyon gösterirken diğer süt çeşitlerine karşı herhangi bir belirti olmayabilir. Fakat laktoz intoleransında bu durum farklıdır. Kişiler tüm sütlerin içerisinde yer alan laktozu tüketince şikayetler başlayabilir. Bu videoda size anlatmak istediklerimin sonuna geldik. Kıymetli vaktinizi ayırıp beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim. Hoşça kalın.